Abi sence bu sokakta toplam kaç apartman vardır?
Ne bileyim oğlum, iki yüz iki yüz elli apartman vardır herhalde.
Peki bu iki yüz apartmanda toplam kaç daire vardır?
Ya ne alaka abi şimdi bu sorular? Bak dün Fener maçı kazandı, onu konuşmuyoruz da sen bana apartman matematiği yaptırıyorsun. Ya iyi misin oğlum, başını bir yere falan mı vurdun?
Ya boş ver şimdi maçı. iki yüz iki yüz elli apartman dedin. Orta yolu bulalım, iki yüz yirmi beş diyelim toplam sayıya. E bu kadar apartmanda toplam kaç daire vardır?
Yani sırf nereye varacağını merak ettiğimden devam edelim bakalım. Şimdi pencere sayılarına bakarsak bir, iki... Şimdi pek çok apartmanda bir katta dört daire var. Hepsi de ortalama on beş katlı desen, apartman başına altmış, sokak boyu iki yüz yirmi beş apartman dediysek, ya ne bileyim abi, onu da sen hesap et, matematiğim kötü.
iki yüz yirmi beş kere altmıştan ortalama bu sokakta on üç bin küsür daire var. Son bir soru.
Dairelerde yaşayan kaç kişi var diye soracaksın değil mi?
Tam olarak onu soracaktım.
Oğlum liseden mezun olduğumdan beri bu kadar matematik yapmamıştım. Bak ben yoruldum. Sen cevaplayıver bunu da.
<laughs> Peki peki bu kadar dört işlem yeter sana. on bin dairenin hepsi aile değildir elbette. Kimisi tek, kimisi üç, kimisi de dört kişi yaşıyor desek, yine ortalama bir sayı verecek olursak sadece bu sokakta yirmi bin kişi yaşıyordur deriz.
Evet. Onu tahmin ettiğimden çok fazlaymış ha.
Bak bu konuştuğumuz sayılar sadece bu sokak için geçerli.
Ya sürekli söyleniyor hani büyük deprem, büyük deprem diye. Allah korusun ne olacak böyle bir durumda? Yani eninde sonunda olacak çünkü bütün uzmanlar böyle söylüyor.
Ben konuyu getirmeden sen nereye bağlayacağımı anladın. Sadece bu sokaktan yirmi bin kişi çıkarttın. Bir de bunun on beş buçuk milyonluk bir şehre olan etkisini düşünsene.
İstanbul'dan bahsediyoruz değil mi?
Evet evet. Hadi şimdilik çevre illeri karıştırmayayım ama etkilenecek birçok il olduğunu sen de biliyorsun.
Ya biliyorum abi, bilmez miyim?
Olacakları sana anlatayım. Yeni yapılmış, denetimi olan sağlam binalar harici tüm yapılar yıkılacak. E bunlar yıkılınca toz bulutları oluşacak, görüş azalacak ve hava yardımı söz konusu bile olmayacak.
Evet.
Bu tip durumlarda telefonun ne derece bilinçsiz kullanıldığını sen de biliyorsun.
Doğru.
E oradaki iletişimi de eledik. Depremin kış soğuğunda olduğunu varsayarsak e donarak ölen insanlar olacak.
Evet.
Fay hattının tamamı kırılırsa deprem iki dakika civarı sürecek diyor uzmanlar.
Eyvah.
E böylesine şiddetli ve uzun bir deprem deniz kenarı bir yere nasıl etki eder sence?
Tsunami.
Tam olarak öyle. Deniz kıyısı başta olmak üzere şehre tsunami dalgaları bekleniyor.
Hı hı.
En başta dedim ya, denetim yapılmış binalar yıkılmayacaktır diye. Bu binalar illaki hasar alacak ve depremin artçılarından etkilenerek yıkılacaklar da illaki olacaktır.
Evet.
E, gaz sızıntıları, elektrik kaçakları tarzı olayları da unutmayalım.
Ya bak, insanların paniği şehirden kaçma isteğiyle oluşacak trafik ve üstüne enkazların kapatacağı yolları da düşününce Yani hayatta kalanlar için iş çok zor gözüküyor. Enkaz altında kalacak ağır yaralılara onca bina arasından yardım ulaştırmanın da çok güç olacağını varsayıyorum. Hatta ne çok gücü, imkansız. E insanların paniği saniyeler geçtikçe artacak. Yani kaos oluşacak. Açlık, pis koku, sinir, öfke, şiddet. Hani tüm bunlar şehrin her yerine yayılacak. Gasp, yaralama, hırsızlık ve öldürme gibi olaylar artacak. Şimdi enkazdan kurtulacak şanslı insanlar hastane kapasitelerinin kat kat üzerinde olacağı için yeterli sağlık imkanı sağlanmayacak. E, Demin hani yarattığın senaryoda kış ayında donarak ölümler olacak demiştin ya. Hani yaz ayında olursa da cesetler çok fazla bakteri yayacak ve bu da salgın hastalıklara yol açacak.
Bunlar yetmezmiş gibi devlet tüm imkanını İstanbul'a yönelteceği için ekonomi gitgide zayıflayacak. E T L daha da değer kaybedecek. Kaynakların tamamen azalmasıyla dış yardıma muhtaç düşecek ve enflasyon dünya rekoruna ulaşacak.
Evet.
Sadece İstanbul özelinde değil, tüm Türkiye'deki üretim yapan şirketler iflas bayrağını dikecek abi.
Doğru.
Ve tarihi birçok yapıyı da gözden çıkartmamız gerekiyor. Birçoğu bu depreme dayanamayacak.
Abi konuştuklarımız kıyamet senaryosu gibi şeyler. Yani ne yapabiliriz ki bu konuda?
Yani kişisel olarak önlemimizi alıp olayın ciddiyetini anlatabildiğimiz kadar kişiye anlatmamız ve harekete geçirmemiz lazım. Ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız, herkesin bir fikri olması gerekiyor. Durum ortada. Bu gerçek. Er ya da geçi de yok artık. Yakın zamanda bu konuştuğumuz her şey gerçekleşecek.
Doğru söylüyorsun abi. Yıkılan sadece binalar değil, yüz binlerce hayat da olacak.
Aynen öyle. Baksana duruma. Deprem anında kurtulacaklar ya da enkazdan çıkacaklar gerçekten şanslı mı sence?
Hiç öyle gözükmüyor abi.